Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Slime Rancher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama niye gece? Gece mi bırakmışız ya? Uyuyup uyanalım. Aa, Star Meal'dan Meal geldi. My Pet Cactus. Kes lan. Tank Booster M K iki. Şimdi bir dakika, öncelikle şuraya bakıyoruz. sekiz otuz bir otuz bir kırk kırk sekiz. Bu daha fazla alt, o elli altı bu şu an. Şimdi bu bölümde iki farklı şeyi birleştirmek istiyorum slime'ı, ama neyle neyi birleştirsek? Mesela ben en pahalılarından bir tanesi bu. Bu ile bir şey birleşim, ona bakalım ya. Siz aç mısınız? Açsınız. Onları biraz besleyelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ha, hepsini de beslemeyeceğim ya. Şu elimizdeki satıp gidelim. Aa! Aa! Sen nesin? Hayır! Besleyecektim onu ya. Altın bir şey kaçtı buradan. La kahretsin. Önce şuradan bir su alalım. Adam akıllı uçmuyor ki bu da ya. Yiyeceğim. Orada bir yer var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir yer var. Ben buraya nasıl gideceğim? Yetişemez ki benim şeyim. Dur. Bak yetişmiyor. Yo, yetişiyor aslında, takılıyor duvara salak salak bu karakter ya. Hmm. Nasıl iğrenç bir uçma şekli ya. Neyse biz roketi fullleyince jetpack'i öyle gideriz. Döveceğim çünkü. Sayısı azalmış burada ya. Seni al, seni al. Seni al. Seni al, seni al, seni al. Bir dakika çekil. Hallettim. Ve ölmeden şuradan gidebilir miyim? Tamam, alacağımızı aldık herhalde. Ben biraz daha şunu alayım. Kristal Slime'ından. Güzel. Bak şimdi gidebiliriz. Puddle Slime'ından çıktım hiç. Yok, çıkmadı. Gözümün önünde oluştu lan.
Buraya gidin bakayım. Siz ne istiyorsunuz lan? Kötü mü oldu oğlum sizin için? Diğerlerinden mi korktular acaba? Bunların fiyatları ne alemde? kırk sekiz kırk. Bunlar daha fazla artar ya. Çok ucuzlar. Bunlar her türlü şey yiyor muydu? Sebzeyi. Aa, siz nasıl çıktınız lan? Oo, bunun üstünü kapatmam lazım. Bir dakika. Oha, bir de beraber gidiyorlar ya. Evet, bunlar hepsini yiyor. Ya şerefsizler. Öleceğim öleceğim. Bir durun durun. Şimdi benim yeni ev açmam lazım. Şurası ne kadar mesela? bin yedi yüz doksan beş. Aklımızda dursun. Burası mağara. Burası ne kadar? bin yedi yüz doksan beş. Burası değişik bir mekan. Burası on bin. Tamam. Mağara gibi olan yerimi açsam ya. Burayı açalım ya. Açtık. Oo. O gece çıkanları buraya koyabilirim aslında. Buradan nereye gidiyor? Aa, ışınlanma şeyine geliyor. Biz buraya gelmiştik. Ben bunun aşağısına falan bakacağım da. Bak güzel kısa yolumuz da oldu. Tamam. Şey açalım. Bir dakika. Orası nereye gidiyor? Eee. Şunu da okumuş olayım. Burada başka teleport açılıyor. Bak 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 bak. Sushi açayım podu. Bunu güncelleyebiliyor muyuz? Hayır. Brrr. Tamam ne güzel işte. Oldu.
Buradan su da alabiliyorum. Bir uyuyup uyanalım ya. kırk sekiz kırk. Şuna bak. kırk sekiz kırk. Uyu uyan bakayım. kırk sekiz kırk. Daha kötü oldu ya. Oha. Bu da niye böyle oldu ya? Bu daha fazla oldu şimdi bunun parası. Bu geçen elli yedi falandı. Bunlar çok pahalıydı. O zaman radyoaktif slime de alacağız. Tamam, o zaman en ucuz, en ucuzu hangisi? Şu ikisi. Tamam, o zaman ne yapalım? Tebi ile Rock Slime'ın birleşimini iptal edelim. Radyoaktif Slime'la Boom Slime'ını birleştirelim burada. Şurada. Şunları atacağım yani. Yine bakayım siz. Güle güle, üzgünüm. Çok ucuzsunuz. Sizi özgürlüğünüze kavuşturuyorum. Ya sizi sonra beslerim. Hatta şimdi besleyeyim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şöyle yapalım. Atlamayın ya. Öleceğim. Tamam, ölmeden kaçayım. Oldu. on bir canım kalmış lan. Bizim mağaradan gidelim ya onları almaya. Radyoaktif slime'la boom slime. Ee şey yok. Radyoaktif slime yok. Allah Allah. Ta çıktı bir yerde. Tamam, hallettim. Burada da puddle slime'ı da çıkmıyor artık. Allah Allah. Ah, karşıda şey. Radyasyon slime'ı. Enerjim de olsun uçayım. Güzel. Buraya hiç gelmemiştik. Gelmiş olduk. Şu aşağıda ne var? Aha. Bundan var. Bu her şeyi yemiyor mu zaten? Ona bir sürü şey vermemişim ben. Bir tane daha Gordo slime bulduk. Hatta biraz besleyelim gelmiş yani. Sen tavuk yemiyor musun? Sen ne yiyorsun ya? Heartbeat yiyor. Bu da vejetaryen. Doğru doğru. Evet, gelmişken besleyemiyoruz. Heartbeat var burada. Oha! Tipe bak. Lan map ne kadar büyük. Burası da bir ev diyor. Oğlum maşallah. Devasa şey var. Sen ne yiyorsun? O kol kayıyor. Bu da vejetaryen. Oğlum. Map çok büyük ya. O ikisini de başka bir zamanda temiz şey yapalım. Yedirelim.
Ah, ah be, başka sebze çıktı zannettim. Buradan bir yere gidilmiyor. Üste çıkalım. Ee, bir yerde şey çıktı. Tar çıktı. Tar nerede? Hayır. Hallettim. Aşağı düşüyordum ya. Oğlum, harita niye bu kadar çok büyük? Aa, burada teleport var. Vallahi ben gittikçe gidiyorum ha. Oho, oh, oh, oh. Maşallah hocam, maşallah. Aa, beynim almıyor artık. Map'te neredeyim? Map. Aa! Bu da başka bir harita. Bak, İki tane biyom daha var böyle. Anahtar lazım. Anahtarım yok. Tam o iki gordoyu şey patlatırsak bence ikisinden de anahtar çıkacak. Öncekilerden hep şey çıktı çünkü. Teleport. Ha, ucu ucuna çıktım buraya. Aşağı kesin bir tane daha gordo var. Boom, boom slime'ın gordosu bence var burada. Hayır, burada hiçbir şey yok. Yok. Şurası var, bir dakika. Yuppi. Allah kahretsin, ben buraya niye geldim? Eve gitmek istiyorum. Başım çok döndü. <laughs> Ben eve gideceğim ve slime birleştireceğim ya. Bu nereye gidiyordu? Direkt eve geldik. Radyasyon slime'ıyla boom slime'ı. Şimdi bunu burada mı yapsak? Radyasyon slime'ı ne yiyor? Boom slime'ı ne yiyor? Bu vejetaryen, bu etçil. Önce şu radyasyon slime'ı yoktu ama şey, hmm, tamam şey yapalım. Şu beşini at şuraya. Tamam mı? Patla iki saniye. Güzel.
Bir saniye, bir saniye durun. Güzel. Bana boom slime'ı nerede lazım ki daha? Siz lazım değilsiniz bana artık bak. Abi şu kristal slime bir, pa- bir pahalansa var ya, zengin olacağız da. Pahalanmıyor ya. <laughs> Benim bu, bunu da arttırmam lazım. Bir tane daha arttırabiliyor muyum? Bir dakika. O bir tane daha arttırabiliyorum. Ben ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Bunu arttırıp yani daha fazla tarım yapmam lazım benim. Boom slime'ı atıyorum. Şu an boom slime'ı lazım değil bana. Uyuyalım uyanalım ama öyle yapalım ya. otuz dört. Ne kötü, beğenmedim. Bir saniye, bir saniye. Ben biraz bunları besleyelim şimdi. Bir. Aç değil misiniz lan siz? iki, üç, dört. Oha. Biraz para kazanmam lazım. Bir de iki dakika patlamayın. Tamam, güzel. Kebileri de halledelim. Bizim su nerede ya su? O başka şey istiyor mu? Fabrisi falan hiçbir şey yok bunun. Lan ne yapıyorsunuz? Oo. Teşekkür ederim canlarım ya. altı plot, altı plottur. Ama pahalı değil işte, seni bekleteceğim. Ya yedi gözümün önünde ya. Topladıklarımızı yerine koyalım be. İyi tavuğumuz var ya. Şimdi şurası ne istiyordu? Ver ya. Aa. Peki bunu ben nasıl açıyorum acaba? Aa. Oğlum, tavukları buraya taşıyalım. Aa, orada da şey var, teleport. Bir dakika, bir dakika, keşif zamanı. Ulu. Bir saniye. Aha. Dev Gordo Tebi'yi de bulduk.
Biz bundan beslemiş miydik ya zaten? Ben ondan besledim. Bir tane daha mı var? Top var. Map çok büyük ya. Ama keşke uçma daha güzel olsaymış. Belki güncelleyince güzel oluyordur da. Ha peki niye böyle bir yer var? Hani normal... Aa, başka bir yer açıyor. Burası kısa yol bence bir yere de. İşte bir tane daha gordumuz oldu. Lan map'te gözükmüyor ki. Keşke lan map'te gözükse ya. Bulduktan sonra. <gasps> Topu sen gerizekalı düşürdü ya. Salaksınız ya. Ben dönüşte alacaktım. Hemen tavukları buraya atayım o zaman. Tavuklar burada gezsin. Şuraya da bakalım. Biz buraya gelmiştik. Evet, biz buraya gelmiştik. Burası kilitliydi hatta. Tamam işte bizim burada tebeyi beslediğimiz yer. Evet. Evet evet evet. Hatırladım. Ben bütün tavuklarımı buraya getireyim. Dediğim gibi. Yeni bir tavuk şeyi açmak iki yüz elli. Tamam, oradakini yıkalım. Oraya tarla da yaparız. Tavukları ben buraya alayım. Bütün tavukları direkt buraya atsam bir sıkıntı çıkar mı acaba? Hani etrafta gezseler. Bence bir sıkıntı çıkmaz ya. Hepsini buraya atıyorum. Orayı iptal ediyorum. Bir şey olmaz herhalde. Baksana tiplere. Oo, sıkıntı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunun hepsini şuraya at. Benim de çok fazla tavuğum varmış ya. Biraz fazla tavuğum varmış evet. Tamam işte gidip tebiyi besleriz bunlarla. Önce şunları alalım dışarıdakilere. Bana bunlar bayağı bir yeter ya. Orada olunca üremeyecekler galiba. Neyse böyle civciv falan atarım ya. Tavuklar sebze falan yemiyor değil mi? Tamam şimdi bu iptal edelim. Bu bahçe yapalım. Ne ekelim? Oka oka.
Bunları da arttırabilirim ama sonra yapacağım onları. Biraz da şunları besleyelim. Ya, otomatik besleyici. Otomatik besleyici beş yüz çok pahalı bu da ya. Abi bir şey diyeceğim. Etrafında ben bir sürü yemek koydum. Niye yemiyorsunuz? He? Allah'ım. Tamam. Bir şey yapmasın. Onu yemiyorsunuz bence ya. E siz heartbeat yiyorsunuz evet. O yüzden onu yemişler. Bir havuç yemiyorsunuz mu? Havuç da yiyorsunuz. Olur. Siz zaten her şeyi yiyorsunuz. Değil mi? Hayır bunlar demiyor. Abi Pogo ne iğrenç bir şey. Pogo'yu hiçbiri yemiyor. Siz Pogo yiyorsunuz mu? Pogo'yu sadece bunlar yiyor evet. Ve en fazla Pogo var elimde. Son kez şunların şeyini satalım. Ay dediğim gibi çok zengin olacağım. Onları arttıran. Kristal slime'ın parası arttıran çok zenginim. Baksana şuna. otuz dört kırk beş falan. Uyuyalım uyanalım. otuz dört kırk beş. Lan bunun fiyatı düştü sadece. Allah kahretmesin. Neyse evet. O zaman tam buradan devam edeceğiz ama bir sonraki bölümde izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.